Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2, 1.
3, 2, 1, 0.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün YouTube'dan ne kadar para kazanıyoruz onu göstereceğim. Zaten para kazanma daha yeni yeni bizde aktifleşti. Şimdi Layla en çok ve en popüler videolarımızdan ne kadar para kazandık onu sizlere göstereceğim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı Şimdi geçelim.
Unutmayın.
Şimdi Shorts videolarımıza geldik ve Shorts videolarımızdan en popülerlerine böyle tıkladık. Buradan en popüler videolardan mesela şu. Hazır mısın? 3 deyince başlıyoruz. Önce kim bitirirse o kazanıyor. 1, 2, 3. Bundan ne kadar para kazandık? 1. Evet, öncelikle şimdi şu şeker videosuna geçelim. O videoya bakalım, o videodan kaç para kazanmışız? Bu videodan 192 lira kazanmışız arkadaşlar. Yani çok para değil ama dediğim gibi kanal yeni ve yeni yeni patladığı için ufak meblağlardan başlıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi diğer videomuza geçelim. Bu video çok izlendi. 2 milyon izlendi.
Hira bak bütün arkadaşların geldi seni çağırıyor hadi. Hadi git.
Bak sen.
Hadi bak gel diyorlar sana, niye gitmiyorsun? Bak Alparslan içeri gireceğim.
Bu arada en fazla para kazandığımız video bu video arkadaşlar.
Alparslan gir içeri, al onu.
Bu videodan da 3600 tane abone gelmiş ve 868 lira para kazanmışız bu videodan. Şimdi de bir sonraki videomuza geçelim bakalım. Bundan da iyi para kazanmışız. He. Ve şimdi gelelim 3. videomuza arkadaşlar. 3. videomuzdan en popüler 3. videomuzdan ne kadar para kazandık? Buna geçelim.
Abi.
Ya ne abi abisi, çay içiyorum burada görmüyor musun ya? Seninle mi uğraşıyorum ya? Bıktım ya. Ne istiyorsun ya? Bir bırak da çayımı içeyim. Bir.
Ama benim
Videoyu izlemeyenler hemen alt tarafta linklerin hepsini koyacağım.
Seninle uğraşacağım. Seninle uğraşacağım.
Linklerden videolara ulaşabilirsiniz. Bu videodan bize 2000 tane abone gelmiş ve 61 lira para kazanmışız. Çok para değil. Şimdi dördüncü videomuza geçeceğiz.
Hazır mısın? 3, hazır mısın? Çekiyorum. Bir dakika dur. Kameraya ayarlıyorum dur.
Bakalım bundan ne kadar para kazandık. Yırtık bak. Bu kız çok yırtık.
Bir dakika dur çekeceğim.
Nasıl bağırıyor milletin içinde ya?
Hazır mısın?
Bu video 1 milyon 600 bin izlenmiş ve bu videodan 872 tane abone gelmiş bize ve bu videodan kaç para kazanmışız? 101 lira kazanmışız. Bak şimdi ne açacağım biliyor musun? Yeşim ablan Mahmut abiye benziyor ya, Gözde'ye. Şimdi Mahmut abi yolda Mahmut abiyi bulduk videosu da 400 bin 500 bin izlenmiş.
Yolda Mahmut abi bulduk galiba. Galiba bu Mahmut abi. Dur bakalım. Mahmut abi.
Ondan da ne kadar para kazandık onu da göstereceğim sizlere arkadaşlar.
Mahmut abi bize bakar mısın? Mahmut abi. Arkadaşlar Mahmut abi utanıyor bakmaya.
Yolda Mahmut abi bulduk galiba.
Mahmut abi. Mahmut abi ne kadar para kazandık onu da göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin, hiçbir yere atlamayın. Şimdi Mahmut abi bize 662 tane abone kazandırmış ve 183 lira kazanç elde etmişiz. Evet. Şimdi Hira'nın dişi çıkıyor. Bakalım Hira'nın dişi çıkıyor videosu ne kadar para kazandırdı bize.
Arkadaşlar Hira'nın dişi çıkıyor. Sallanıyor ama bir türlü çekemiyor. Hadi çıkart bakayım. Çıkart. Tut çek onu. Tut çek, bir şey olmaz, korkma.
Tut çek diyorum da çekemiyor bak.
Çek.
Çok tatlı.
Korkma abim.
Abi hızlı çekiyorum, hala çekiyorum, olmuyor.
Olmaz.
Hadi tut çek onu.
Ben olsam tuttuğum gibi çekerim. Evet, şimdi Hira'nın dişini çekiyorum videosu 99.000 izlenmiş ve 96.000 tane oradan bize takipçi gelmiş, abone gelmiş ve maalesef ki 36 milyon para kazanmışız. Şimdi arkadaşlar bizim para aktifimiz, para aktifleşmemiz daha yeni aktif olduğu için şu anki kazandığımız paralar öyle çok yüksek meblağlar değil. Ufak ufak paralar kazanıyoruz. Ama biz bu ufak ufak kazandığımız paraları sizlerle paylaşalım dedik. Kimsenin gizli ve saklımız yok. Yok yani. Ondan ufak da olsa kazandığımız paraları sizinle paylaşalım dedik. Belki merak eden arkadaşlar olabilir. Ama ilerleyen zamanlara tabii ki videolar çekildikçe, izlendikçe, beğenildikçe daha iyi paralar kazanacağız ve daha iyi videolar, daha iyi içerikler yapacağımıza emin olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ama kalksana ya.
Unutmayın.
Unutmayın. Ne, sen niye oturuyorsun ki?